İlginç. Gerçekten ilginç. iki bin yirmi beş ile ilgili olacağı beklenen çok büyük senaryolar var arkadaşlar. Şimdi hep beraber onları inceleyeceğiz. Bunlar kimin beklentisi? Önce ondan bahsedelim. Şimdi A on altı Z isminde bir yatırım firması var. Belki duymuşsunuzdur. Özellikle teknoloji firmalarına yatırım yapılıyor ve oldukça isminden bahsettiren, teknolojiye zaman içinde yön verdiği söylenen ve şu iki kurucunun kurduğu bir yatırım firması. Marc Andreessen ve Ben Horowitz tarafından kurulmuş arkadaşlar. iki bin dokuz yılında kurulmuş. Teknoloji ve inovasyon ortamında gerçekten çok önemli oyunculardan biri. Bunu nereden söyleyebiliyoruz? Instagram, Airbnb, Facebook, YouTube, Stripe, Coinbase, Clubhouse, bunların hepsinin zamanında yatırım ve danışmanlık yapılmış. Dolayısıyla günümüzdeki birçok teknoloji, birçok büyük teknoloji firmasının gelişmesinde, büyümesinde bunların A on altı Z'nin payı var diyebiliriz. Özellikle yazılım, yapay zeka ve kripto alanında yatırımlara öncelik veren bir risk sermayesi. Aynı zamanda da smart money dediğimiz sektör bilgisini de yatırım yaptığı firmalara aktarıyor ve böylece karşılıklı bir kazan kazan sağlamış oluyor ve böylece şirketleri büyütüyor. Stratejisi bu şekilde. Bunların iki bin yirmi beş için yaptığı tahminlere kategori kategori bir göz atalım. Haydi başlayalım. İlk önce Amerikan dinamizmi adını verdikleri bir kategori var. Burada da tabii ki Amerika'nın nelere öncülük edeceğinden bahsetmişler. Peki nelere öncülük edecekmiş? Nükleer Rönesans adını verdikleri bir madde var arkadaşlar. Bu kritik bir konu. Yakın zamanda da bununla ilgili birçok dedikodu duymuş olabilirsiniz. Yapay zeka çok fazla enerji tüketiyor. Bu sebeple de büyük firmaların her biri kendi nükleer enerji santrallerini kurmayı düşünüyor. Bu maddeye göre eski nükleer santraller tekrar kullanılmaya başlanacak ve bu sayede de gereken enerji ihtiyacını bunlar karşılayacak. Bu santralleri daha güvenli, daha modern hale getirip kullanmaları bekleniyor bu büyük firmaların. Çünkü nükleer santral kurmak öyle biz bunu kuracağız deyip öyle bir bina çıkmak gibi bir şey değil. Çok uzun yıllar alan bir süreç ve eski santralleri tekrar yeni amaçlarla kullanmak bu yüzden çok mantıklı. Sonraki maddemiz donanım yazılım işleriyle alakalı. Yazılım ve donanımın birleşim yerinde en çok endüstriyel robotlar, otomasyonlar, robotik sistemler yer alıyordu. Şimdi artık bunlara gün geçtikçe sürekli yapay zekada yapay zeka, yapay zekada yapay zeka sürekli ekleniyor ve bunları da tabii ki bu makinelerin sahip olduğu sensör bilgileriyle birleştirdiğimizde ortaya çok büyük sistemler çıkarabiliyoruz. Çok büyük, verimli, bu maddede bu yönde büyük gelişimler olacağını gösteriyor. Ve tabii ki uzay. SpaceX'in SpaceX'in Starship programını belki biliyor olabilirsiniz. Yeniden kullanılabilir roketler üzerinde çalışıyor. Hatta Twitter'da Elon Musk'ın gönderilerini görüyorsunuzdur. Bir roketin fırlatılma videosunu çekmişler de sonradan geriye sararak oynatıyorlarmış gibi roketlerin geriye indiği videolar görüyor olabilirsiniz. Bence gerçekten çok şaşırtıcı bir teknoloji ve dediğim gibi her gördüğümde sanki bu video oynanmış ve tersten oynatılıyormuş gibi hissediyorum.
hissettiriyor bana. Bu sayede tabii ki maliyetler düşüyor. Dikkat çeken şöyle bir şey var ki yörüngede yapay zeka destekli merkezler olabileceğini söylüyor A on altı Z beklentilerinde ve buna ek olarak sıfır yerçekiminde daha iyi malzemeler üretilebileceği gibi şeylerden bahsediliyor. Bu ilginç çekici bir madde. Bununla ilgili bir şeyler gerçekten olacak mı? Hep beraber göreceğiz. Evet, sağlık kategorisine geldik. Burada klasik genom bilimi ile ilgili ilerlemeler olacağını söylüyor. Kardiyovasküler hastalıklar, Alzheimer gibi daha yaygın ve kronik olan rahatsızlıklarla ilgili gelişmeler olacağını, bunların tedavileriyle ilgili atılımlar yapılacağını söylüyor iki bin yirmi beş yılında. Ve tabii yapay zeka burada da kendini gösterecek ve yapay zeka destekli donanımlar, sağlık cihazları, sağlık takip cihazları, yazılımları daha fazla kullanmaya başlayacağız diyor. Ve sağlık sektöründeki bazı idari işler var. Örneğin sigortaların işlemleri onaylaması gibi hala yer yer manuel olarak bir insanın bizzat kontrol ettiği işlemler var. Bunları da artık yapay zeka yapmaya başlayacak ve buradaki maliyet de hafifleyecek diyor. Tüketici tarafından neler olacak? Tüketici tarafından neler olacak? Yine yapay zeka ve artık uzman seviyesinde video oluşturan yapay zekalardan bahsediyoruz. Reklamlar, eğitim videoları, başka eğlence videoları, bunların hepsinde yapay zeka büyük bir yer tutmaya başlayacak ve bunlar dakikalar içinde yapay zeka modelleriyle oluşturulacak ve hatta servis edilecek diyor. Bunu son günlerde de çokça görüyorum. İnsanlar kendi bilgisayarlarında bazı video modelleri çalıştırıyorlar, bir prompt giriyorlar ve bununla şu an Shorts, işte TikTok videoları tarzı kısa videolar kolayca üretebiliyorlar. Şu an bunlar diğer organik videolar arasında kaynıyor ama zaman içinde bütün bu yapay zeka videoları bizim akışlarımızı doldurduğu zaman o videolar hala ilgi çekici olacak mı? Orijinal videoları ayırt edebilecek miyiz veya orijinal video olmasını isteyecek miyiz biz izlediğimiz videoların? Bunları merak ediyorum. Organik olmasını istermişiz gibi geliyor ama belki de zaman içinde bunları fark etmeyeceğiz ve hani zaten hani vakit öldürüyoruz deyip biz belki de bu ayrıntılara takılmayacağız. Bilmiyorum. Merak ediyorum. Hafıza bankaları diye bir madde var. Bu tanımlama şöyle. Bizim çektiğimiz fotoğraflar, videolar var değil mi? Galerimizde bir sürü fotoğraflar, videolar var. Ve bunları belli yerlerde, belli etkinliklerde, belli özel günlerde çekmişiz. Hepsini kaydetmişiz. Ve sonrasında dönüp baktığımızda bu yine bu fotoğraflara, videolara ulaşabiliyoruz ama artık yapay zeka sayesinde o anılarımızın belki de hikayelerini oluşturabileceğiz. Bu sayede de bir hafıza bankası oluşturacağız diyor. Bu da ilgi çekici bir madde. Şu an galeriler belli konumlara gittiğimizi ve oralarda bolca fotoğraf, video çektiğimizi anlayıp bununla ilgili hafıza anları oluşturabiliyorlar. Ancak burada dendiği gibi işte bir özet çıkarma, oranın o günün bir hikayesi, o tatilin bir hikayesi gibi şeyler henüz yok. Bakalım, bu da olabilir. Güzel bir kullanım alanı gibi görünüyor yapay zeka için. Evet, bu maddede otomasyonla ilgili. Otomasyon ama bizim profesyonel hayatımızla ilgili otomasyonlar. Örneğin bir şeylerin analiz edilmesi, bir şeylerin yorumlanması, içgörüler elde edilmesi.
Bu tip konularda da yapay zekanın daha fazla rol alacağını söylüyor. Bununla ilgili zaten çalışmalar şu an çoğunlukla var. Hatta örneklerini de görmekteyiz. Ancak daha da fazla kullanılacağı söyleniyor. Ve tabii bu içgörüleri elde etmek için de nitelikli veri analizi yapması lazım. Bu veri analizleri de pazarlama, sosyal bilimler ve ürün geliştirme gibi alanlarda çokça kullanılacaktır. Kriptoya gelelim. Tabii yapay zeka burada da var. Yapay zeka cüzdanları diye bir maddemiz var. Burada kastedilen şey bildiğimiz paramızın durduğu cüzdan değil. Tabii ki yatırımların otomatize edilmesi. Yani sadece parayı tutan bir cüzdandan bahsetmiyoruz da o parayı kendi kendine bir yerlere yatıran, belli işlemler yapan, sizin verdiğiniz izinler dahilinde belli yatırım işlemleri yapan, belli finansal hamleler yapan bir cüzdandan bahsediyoruz. Yani bu zamana kadar neydi? Cüzdan yani, yani pasif bir şey değil mi? Bizim bir bizim varlığım, varlıklarımızı tutan öyle bir nesne gibiydi. Ama şimdi diyor ki yapay zeka cüzdanları kendi kendine o parayı değerlendirmenin yollarını arayacak, bunları yapacak bir artık aktif bir oyuncu olacak diyor. Otonom sohbet robotları zaten çokça kullanılıyor. Sitelerde girdiğimiz o chatbotlar çoğunlukla artık yapay zeka destekli. Hatta bazı bulgular vardı. Bir araba satış sitesinin chatbotuna giriyorlar. Yapay zeka destekli olduklarını bildiği için rastgele bir matematik sorusu soruyorlar. Tamamıyla satıştan alakasız bir matematik sorusu soruyorlar. Ve o da genel bir yapay zeka botu olduğu için o matematik sorusunu cevaplıyor. ChatGPT'ye para vermeden ona matematik sorusu çözdürmüşler. Bunun gibi otonom robotlar zaman içinde yaygınlaşacaktır. Çok daha fazla olacaktır. Hatta belki de seneye artık bir insanla müşteri desteği almak için zorlandığımız bir sene olabilir. Sanki zorlanmıyormuşuz gibi. Şu an kimliğimizi doğrulamak için kripto sitelerindeki Know Your Customer süreçlerinde, müşterini tanı süreçlerinde yok işte kimlik seri numarası, yok kimliğin önünün fotoğrafı, arkasının fotoğrafı, işte pasaporttaki bilmem ne numarası falan filan bir sürü bilgi isteniyor bizden. Ama artık A on altı Z diyor ki yapay zeka sayesinde kimlik doğrulamalar, ses, görüntü bunların bir kombinasyonuyla işlenecek ve doğrulamalar bu şekilde yapılacak. Şu anda birçok kripto oyun, işte kripto bilmem nesi, bir sürü kripto içeren uygulama, oyun bir şeyler var değil mi? Ve hepsi çok karışık. Neden? Çünkü aa, kripto merkeziyetsiz olacak tabii. Yaygın dağılmış olacak. Zaten distributed değil mi? Ama erişim zorlaştırıyor arkadaşlar ve iki bin yirmi beş yılındaki beklentilerden biri de bu uygulamaların en azından bir yerde toplanıp genel standart kullanıcıların da bulabilmesini sağlayacak gibi görünüyor. Çünkü böyle bir ihtiyaç var. Her şey çok dağınık. Her şeyleri bulmak, bir proje, ilginizi çeken bir projeyi, ilginizi çeken bir uygulamayı bulmak çok zor. Yani özellikle bunu oturup araştırmanız gerekiyor. Ama nasıl? Telefonlarımızda örneğin uygulamalar nasıl? İşte App Store'dan girdim baktım. Zaten bana özelleştirilmiş öneriler var. Buradan kolayca bulabiliyorum değil mi? Bir merkeziyetçi bir yapı var. Yani tek bir yer var, bir hub var. Bu hub üzerinden ben uygulamalarımı görüp ha o zaman bunu indireyim. Ha işte bunu güncelleme çıkmış, bu güncelleme indireyim gibi şeyler yapabiliyorum. Ama kriptoda her şey çok dağınık. Bunları birleştirebilecek bir platformun gelebileceği söyleniyor.
Evet, fintech kısmına gelelim. Kurumsal ve fintech alanında neler olacak? Yapay zeka destekli yasalara uygunluk dikkat çeken maddelerden biri. Günümüzde düzenleyici kuruluşların koyduğu kurallara uyumluluk çok maliyetli bir iş. Denetlemeler, işte toplantılar, şu şöyle mi oluyor, böyle mi yapıyor, manuel testler, bir sürü iş var. Bunların maliyetini düşürmekte de yapay zeka bir rol oynayacak gibi. Belli başlı yasa ve politikaları verdiğimizde bir yazılımın, bir sistemin bunun uyumlu olup olmadığını değerlendirebilecek modellerin çıkabileceğini söylüyor bu tahminler. Tedarik zinciri ve ödeme işlemlerini otomatikleştirme anlamında da yapay zekanın daha da fazla kullanılması bekleniyor. Yapay zekanın kullanımında önemli noktalardan biri onun doğal dili işliyor olması, değil mi? Yani siz bir butonlar üzerinden o yapay zekayı bir şey yaptırmıyorsunuz. Ama ne yapılmasını istediğinizi kelimelerle anlatıyorsunuz. Bu aslında büyük bir yaklaşım değişimi. Yani biz bu zamana kadar makinelere bir şeyler yaptırmak için tuşlarına basıp onun ayarlarıyla oynuyorduk, değil mi? Ben şunu istiyorum, işte şu şekil olsun, bu stilde, bana bunu getir, bana bunu yap. Hep bir önceden tanımlanmış butonları dokunmak, ayarlarla oynama işi vardı. Şimdi nasıl yapıyoruz peki? İhtiyaçlarımızı, isteklerimizi nasıl söylüyoruz? Söylüyoruz direkt, değil mi? Direkt yazıyoruz yani. Bu sebeple de artık iki bin yirmi beş yılındaki yeni nesil yazılımlarda, programlarda bizim bu zamana kadar bildiğimiz arayüzlerden biraz uzaklaşacağımızı söylüyor bu beklenti. Yani siz orada geliştirilmiş arayüzüdeki butonlardan ne istediğinizi yaptırtmaya çalışmayacaksınız da. Şak açılacak. Bugün ChatGPT nasıl açılıyor? Şak şak bir tane yazıhanesi çıkıyor, değil mi? Oraya istediğinizi yazıyorsunuz, enter'a basıyorsunuz. E zaten isteğinize göre fotoğraf oluşturmak istiyorsanız o metninizde direkt fotoğraf oluşturma tool'unu zaten kendi çalıştırıyor. Programlarda böyle olacak. Siz isteğinizi yazacaksınız ve bu isteğinizi anlayıp buna göre gerekli fonksiyonları zaten arkada çalıştırmaya başlayacak diyor bu tahmin. İlgi çekici bir tahmin. Şu ana kadar kod yazımında ve ChatGPT'nin kendisi dışında böyle bir şey görmemiştik. Gerçekten bunlar yaygınlaşacak mı? Böyle programlar ortaya çıkacak mı? Göreceğiz. Oyun tarafında da yapay zeka neler yapacak? Bunlarla ilgili tahminler var. Şimdi oyunlarda oyuncuların seçimleri oluyordu. Oyuncuların seçimlerine göre bu zamana kadar yine dinamik değişen dünyalara sahip oyunlar vardı. Ancak bunlar temelde bir ağaç gibi bir hiyerarşiye sahipti. Yani şöyle olursa burası böyle olacak, şöyle olursa şuradan hikaye buradan ilerleyecek gibi. Artık bu ağacı ortadan kaldırıp tamamıyla yapay zeka kontrolünde olması bekleniyor oyunlardaki bu gelişimin, ilerleyişin. Diğer bir şey de oyunlardaki karakterlerin kendilerinin zaten yapay zekanın yönetiminde olması. Yani sizin yaptığınız işlere, oyunun içinde yaptığınız etkileşimlere bağlı olarak yapay zeka karakteri ona göre uyumlu bir şekilde karar verecekti. Oyunlarla ilgili yalnız şöyle bir şeyi ekstra not düşmek lazım. Oyunlarda yapay zeka terimi aslında çok uzun zamandır kullanılıyor. Ama bu yapay zeka bir davranış ağacından başka bir şey değildi. Burada yapay zeka daha kompleks bir yapay zeka yoktu ama hep yapay zeka, hep bir A I diyordu oyun firmaları, oyun sektörü bunlara. Ama şu an bahsettiğim yapay zeka tabii ki diğer anlamdaki yapay zeka. Yani oyunlardaki o ağaçları kastetmiyorum. Tamamıyla gerçek yapay zekadan bahsediyorum. Bu daha çok kullanılacak diyor temelde. Evet, Google'ı korkutacak bir tahmin gelmiş ve diyor ki artık arama motorlarına ihtiyacımız kalmayacak. Çünkü neden? Biz zaten ne istediğimizi, ne araştırmak istediğimizi direkt yazıyla yazıp hemen şak diye cevabını alıyoruz. E, arama motoruna bir arama metni yazıp acaba bu sitelerden benim ihtiyacım hangisi çözer diye bakıp teker teker girip araştırma işi iki bin yirmi beş yılında bitecek diyor ve Google'ın bu konudaki hakimiyeti de sona erecek diyor. Bununla da beraber Google reklamları da alternatif bir yola gidecek ve artık müşterilerin neleri satın alabileceği ile ilgili yorumları da yapay zeka yapacak ve buna göre reklamlar gösterilecek diyor. iki bin yirmi beş yılında altyapı ile ilgili neler olacak? Biraz nükleer tarafa geri dönelim. Yapay zeka bilişim merkezleri kurulacağını söylüyor. Yapay zeka bilişim merkezleri kurulacağını söylüyor. Ne demiştik? Çok fazla enerji ihtiyacı var. Aynı zamanda da çok büyük alan ihtiyaçları var. Bir sürü grafik işlemcisini bir araya getirmek, onları soğutmak, onların çalışması için ideal ortamlar yaratmak gerekiyor. Ve bununla ilgili de çok büyük yatırımlar olacağını söylüyor iki bin yirmi beş yılında bu tahmin. Bir diğer büyüme de şu an biz yapay zeka ile ilgili işlemlerimizi bulutta yapıp buluttan cevap alıp geri dönüyoruz, değil mi? Ancak bu tahmine göre iki bin yirmi beş yılında artık kendi yapay zeka modelini çalıştırıp kendi kendine yeten yapay zeka destekli makineler yaygınlaşacağını söylüyor. Bu sayede tabii ne elde etmiş oluyoruz? Bir numara hız, iki numara güvenlik. Bütün işlem makine içinde döndüğü için daha güvenli bir yapay zeka kullanımı elde edilmiş olacak bununla beraber. Son maddemiz, bu biraz enteresan bir madde. Şimdi yapay zekanın, şimdi yapay zekaya sıfırdan bir şey sorduğumuzda çok yaratıcı cevap veremiyor, değil mi? Belki bunu fark etmişsinizdir. Yani çok sıfırdan bir şey yaratamıyor aslında. Sıfırdan bir şey akıl yürütemiyor. iki bin yirmi beş yılında deniyor ki artık daha akıl yürütebilir hale gelecek gelişmelerle. Zaten OpenAI'ın da bu O bir modeli reasoning yapıyor diye ortaya çıkmıştı. Yani da biraz daha böyle akıl yürütüyor gibi. Burada da ilerlemeler devam ederse bu maddede söylenen şey de gerçekleşecek demektir. Ve sonuç olarak yapay zeka artık bilime öncülük eden bir aktör haline gelebilir. Yani insanlığın iklim değişikliği gibi büyük problemlerine çözüm üretebilir akıl yürütme sayesinde. Siz bu tahminlerle ilgili ne düşünüyorsunuz? Sizce bunlar gerçekleşecek mi? Peki sizin iki bin yirmi beş ile ilgili tahmininiz ne? Yorumlarda tartışalım. Yapay zeka ve teknoloji ile ilgili gelişmelerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.